Machine alttan trap.
Hayır, bu oyunda bir şey yaptın mı? Yok.
Bekir alt kat şeyde, merdivenin alt katında herif.
Hiçbir şey yapamaz.
Kafasına sıktım, ölmüyor abi, böyle karakter mi olur?
OpFor last op.
Oh! Oh! Oh!
Get fucked niggas.
Ha sen gördün Rüşen. Hayır. Hayır.
Abi alsanıza şunu. Beni siktiler. Kurtar beni Deliti. Deliti aşağı gel mal kafa.
Ne yapıyor?
Anam
Öldük kardeşim.
Deliti. Allah'ım.
Ne olmayan beyninize sikeyim. Yok abi. DLT fucking noob.
İyi var, flash atacak he.
Allah. Harbi ah.
Artık Pulse oynama ya. Hep şu kamerayı açıyorsun amına koyayım. Dönüşe bak.
Woohoo! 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 Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Amına po... Abi yeter. Abi jakaldan nefret. Abi arkamda ne yapıyorsun ya? Ata! Bana sıkıyor amıko. Siktir git ya. Allah'ım. Allah'ım o kadar baktım sağıma soluma. Aa malım ben ya. Nerede? Aa biliyorum solda. Ah ah.
Tuvalet tam karşısında.
Sen
kapının hiç yakışmadı.
Böyle kesmek zor. Ah, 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 çok kötü. Oyunu kaldırın, silin bir. Yok siktim oyunun anasını.
Yok man.
Ya abi. Alakasız.
Down to 15 seconds.
Ah! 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 Ah!
Hayır, diğeri mal.
The other one is behind mountain. Arkasındaydı ama.
Oo!
OpFor eliminated.
Takım bugün
Lan!
Allah senin belanı versin be. Siftah ben.
One OpFor remaining.
Tamam, o kaldı. O kaldı.
Şurada.
Your location has been compromised.
Kafadan başka bir şey yok. Vücut, ayak.
One injury on downstairs and one HP.
Yes.
Gel.
Ay ne Sports da mı?
Hack, hack, hack.
Oha bu arada. Böyle bir vuruş yok amına koyayım.
Hadi.
Şey pencerede.
Oo.
Pick Monty next round and you'll find out.
Gördüm bu arada adamı.
Oradaydı. Nice kill steal bro.
Oo.
Ya ben böyle bir şey görmedim.
Abi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Sana yemin ediyorum tamam mı? Allah annem babam üzerine gerizekalı ya. Allah. Psych.
Nice.
Op 4 last stop standing.
Ha, psych.
Drone görür gelip her yeri aradı.
Lan yerden kalkmaya çalıştı. Bu nasıl bir çar? Zombi.